Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Pompacı Simülasyonu iki ile sizlerle birlikteyim. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Eğer severseniz, devamı gelsin isterseniz yeni bir bölüm gelecek. Eğer sevmezseniz, bu seri devam etmesini isterseniz sadece bir bölüm böyle tadımlık olmuş olacak. Haberiniz olsun. O yüzden aşağıdan yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve like'larda belli etmeyi unutmayın. Şimdi o zaman hadi bölüme. Şimdi yeni oyun diyelim. İsim koyalım. World isim. İsim. <laughs>
Nasıl? Çok da yaratıcıyımdır böyle. <laughs>
Evet, kuş sesleri geliyor. Ama hala başlayamadık. Bir e-posta aldın diyor. Bu ne abicim, çatımız mı yok la? Ha yo, var. Eğitim görevleri. E-postalarını kontrol etmek için tab tuşuna bas. Tamam. Oo, tabletimiz var. Güzel. Evimizde ufacık oturacak bir sandalyemiz bile yok ama tabletimiz var. Güzel babacım. Anne. Merhaba oğlum. Baban öldükten sonra bize sadece arabasını bırakabildi. O arabayı satıp biraz para elde et ve kendine bir iş bul. Yoksa daha ne kadar dayanabilir bilmiyorum. Anne bir de tablet bırakmış, haberin olsun. Tamam. Evden çık diyor. Eğitim. Ev nereden çıkıyoruz? Buradan çıkıyoruz. Çıktım. Aile aracını satılığa koy. Aracını satılığa koy ve alıcıların gelmesini bekle. Tamam, o zaman bir tane arabamız olması lazım bizim. Aha. Satılığa koymak için F'ye bas. Koydum. Alıcı bekle diyor. Ne olacak? Buraya yürüyerek alıcı mı gelecek la? Bakalım, oyun tatlı duruyor arkadaşlar. Oyun bir hoşuma gitti şahsen. Böyle ilerledikçe... He? Nasılsın bebeğim? İyiyim bebeğim. Ses kes. <laughs> Ses kes değil mi? İyiyim bebeğim, sen nasılsın? Benim için bir şey getirdin mi? İşte hediyen canım. Ses kes. <laughs> Hemen hediye istiyor. O ne abicim, bir tane yatak bir tane de sevgili yapmışız. Ev o ondan ibaret. Aha, müşteri gelmiş. Merhabalar. Merhabalar. Araba tam size göre bu arada hanımefendi. Merhaba, aracını satın almaya geldim. Merhaba, elbette buyurun. Aklınıza bir fiyat var mı? Evet, dört bin altmış. Evet, dört bin altmış beş istiyorum. Benim tek üç bin sekiz yüz. Ya bunu kabul edemem kardeşim. dört bin düz ver, hadi anlaşalım. Daha fazla denemeyeceğim. Hadi bak işine kardeşim, yeni müşteri gelir. Ben o arada. Kız, ne haber? Ses kes. Konuşma. Burada neler var? Ha, buradan direkt galeri arabaya çıkabiliyoruz. Burada ne var? Sen kimsin la? Aa, annem mi bu? Anneciğim nasılsın? İyiyim canım, fakat hep hap içsem iyi olur. İşte haplarım burada anne. Ana. Arkadaşlar, annemize ilaç almamız lazım. O yüzden bizim paraya ihtiyacımız var. E bu kız yine aynı kız. Merhaba, elbette buyurun. dört bin altmış beş. üç bin sekiz yüz hayır kardeşim. dört bine al git. Edemez misin? Tekrar deneyelim. üç bin dokuz yüz son. La arabayı aldı yok oldu la. İstasyona ulaş diyor. Hadi gidelim bakalım istasyona. üç bin dokuz yüz para, üç bin dokuz yüz dolar paramız var. Kullanmak için ne? İstasyon on dolara gidiyormuşuz. Hadi bakalım gittik. Yine otobüs durağından gidiyoruz. Güzel. Güzel. Araziyi satın al. Satın alımını çitlerle etkileşime geçerek tamam. Oo, boş arazi ha komple bu şimdi. Tamam, satın aldım abicim. Araziyi temizle. Çöpleri toplayıp çöp kutusuna at. Tamam, hadi bakalım çöp kutusuyla başlayalım. Klasik arkadaşlar zaten. Bunu nereye atıyoruz? Çöp kovası neresi? Şurası mı?
Nasıl fırlatıyoruz? Böyle. Tamam. Aa, bunlar satılıyormuş. İyi güzel. Bunlar satılıyordur ya. Oo. İyi iyi, bunlardan para gelsin bari. Bunlar ne? Yükseltmek için çekici ihtiyaç var diyor. Ha tamam. Yükseltmek istemiyorum ya. Ben toplayacağım şu anda. Derdim o. Güzel. Bunların para etmesi güzel. Hemen şunları toplayalım hızlısından. Oo güzel lan. Bayağı parasını çıkardık neredeyse ya satın aldığımız arazinin. Şunları topla. Fırlatamıyoruz mu? Aa fırlatılıyormuş lan. Oy! Aa basket. Hadi basket atayım lan. Ah lan. Basket olmadı. Fırlatmak güzelmiş ama hoşuma gitti. Biz bu arada gerçekten parasını çıkardık ya. Vallahi parasını çıkardık yerin. Hadi bir basket lan. Yok daha yüksekten atmam lazım. Bu ne? Hadi bir basket lan. Abi biraz daha yüksekten atsam girermiş. Bunlar ne? Tuvalet pompası. Önce eğitimi tamamla. Paspas. Ha tamam yine önce eğitimi tamamla. Her şey için önce eğitimi tamamla. Bu ne arkadaş? E tamam araziyi temizledim. Ha onları çöpe atmadığım için saymıyor büyük ihtimal. Tamam gidelim onları bir çöpe atalım hemen. Atalım kardeşim, çöpe atalım kardeşim. Oyun tatlı duruyor bu arada arkadaşlar. E zaten yeni bir oyun değil, belki biliyorsunuzdur. Ben daha önce hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum sizlerle birlikte. Valla tatlı duruyor. Burayı kocaman dev gibi lüks bir benzinlik yaptığımızı düşünsenize. Bence sarar. Bence vallahi sarar. O yüzden aşağıdan videoyu beğenin. Yani yorumlarda da fikrinizi belli edin ki devam edelim. Yoksa bir bölümde kalır valla. Çöp arabasını çağır. E ile çöp kutusuna etkileşime gir. Tamam. Çöp arabası yola çıkmış. Tamam. Çöp kamyonu gelmesini bekleyin. Çöp kutusunu temizlemek için onunla etkileşime girin. Tamam. Şu anda çöp arabasını bekliyoruz. Geliyor. Kardeş gel. Gel hızlı ol al. Gel gel çöplerim birikti. Gel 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 gel. İnşallah baga sokmamışımdır diyecektim ki Allah'tan olmadı. Tamam. Baga sokmuş olsaydım eğer üzülürdüm çünkü. Gel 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 gel. Gel abicim gel. Gel çevir arkanı. Çevir arkanı. Tamam. Ben niye taşıyorum bunları ya? Çöp arabasını mı istasyona taşı? Tamam. Çekici eline al diyor. Çekiç nerede? Orada işaretlemişler. Sarı sarı görüyorum. Alalım o çekici. Marketi tamir etme. Market burası mı? Çekiçle mi tamir ediyorum? Vay anasını ya. Ha bir de iki yüz dolar verdik. Tamam güzel. Tamir et. Çatıyı tamir et. Çatı şurası mı? Edelim tamir. Çok para gitti. Çok para gitti. Çekici. Tamam burayı da tamir edelim. Tuvaleti tamir et. Tuvalet nerede? Arkadaş bir çekiç nelere kadirmiş. Her şeyi tamir et. İnanılmaz vallahi ama çok para harcadık ha. Olmaz böyle. Yazar kasa sipariş et diyor. Tabletle. Tamam. Zonoma. Yazar kasa sipariş. Tamam. Siparişlerimiz buraya geliyor galiba. Okey. Merak ediyorum ya. Hadi bir an önce bir müşteri gelsin. Vallahi merak ediyorum. Pislikleri temizleyemiyoruz mu? Yok temizleyemiyoruz. E kargomuz nerede? Hadi kardeşim bak burada kargomu bekliyorum bak. Tam burada yazar kasamı bekliyorum. Hadi kardeşim. Teslimat görevlisi neredesin lo? Yine yoldan falan mı gelecek acaba? Nereden geliyor la? La oğlum ormanın içinden nereden getirdin onu?
Really?
Kafama fırlatsaydın. Nereden getiriyorsun lan onları? Yürü hadi gidiyoruz. Kalk yürü lan. Hiç üşenmiyorum vallahi arkadaş. Yürü lan. Gel bakayım nereden getirdin çok merak ediyorum. Yürü. Göster bana nereden getirdin. Yürü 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 yürü. Aa burada bir şeyler var. Nereden, buradan mı getirdin? Yo daha yürüyor vallahi. Buralara kadar erişebilecek miyiz acaba? Haritaya bakabiliyor muyuz? Oo haritamız var. Oha buradan geldi lan. Aha o ne? Bu ne lan? Onu söyleyemiyoruz maalesef mi? Kesin Türk abi bu oyunun yapımcıları. Kesin Türk bu oyunun yapımcıları. Kesin yani. Onu söyleyemiyoruz maalesef. İyi tamam söyleme kardeşim. Biz de çok meraklıydık sanki. Allah Allah. Neyse biz işimize devam edelim. Yazar kasayı şunun içine koyacağız herhalde. Aynen. Tamam. Benzin sipariş et. Tap tuşuna bas diyor. Tamam. İstasyon. Yani baba fulle. Fulle. Fullledim arkadaşlar. Yakıt kamyonun gelmesini bekleyin. Yakıt depolarını doldurmak için onunla etkileşime girin. Tamam. Bir de onu bekleyeceğiz. Galiba depomuz bu. Değil mi? Aynen. Aynen depomuz bu. Aha yakıt arabası geliyor. Güzel. <coughs> Şimdi şu ilk eğitim görevleri bitsin, ondan sonra oyun sarar büyük ihtimal. Şu anda sürekli bir şeyleri beklediğimiz için yani bir ne oluyoruz oluyoruz yani. Bir de müşteriler gelmeye başlasın bakalım. Gel abicim gel gel böyle gel böyle gel efendim böyle gel. Gel buraya doğru gel buraya doğru. Gel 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 gel. Birazcık da işisem aslında ben bu depoya. Hiç fark etmezler ha. Benzin arasında karışır gider. Dur bakayım şöyle. Oh. Abicim hoş geldiniz. Ne ara doldu lan? Ne ara doldu lan? E bu depo değil mi acaba? Depo nerede? Allah Allah. Neyse tam müşteri bekle diyor. Bekleyelim, müşteri bekleyelim. Ne derse onu yapıyoruz zaten şu anlık. Aa müşteri herhalde şu. Gelin efendim, gelin efendim, gelin efendim, gelin efendim. Yakıt yakıt en ucuz bizde. Motorin desem var, benzin desem var. Arabanız dizelse, gazsa hiç önemli değil efendim. Her türlü bir yakıtımız bulunmakta. Arabanız biraz fazla ses yapıyor sanki. Tamam pardon pardon buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. İtekleyeyim mi ben sizi birazcık? Eh, hadi ablam. Hadi ablam. Tamam nasıl vereceğiz şimdi? Ne istiyordun ablam? Yere çöp attın gibi geldi de. Sanki onu atmasam mı acaba ablam? Hadi basket. Basket. Tekte. Abi bekle ben senin aracını dolduracağım değil mi? Aldım. Arabanın neresine sok? Aa, aldım. Neresinde abla bunun girişi ya? Ha, E'ye basıyormuşuz direkt. Tamam. E nasılsın bugün? Ah iyi işte ben de. Yo yo ben öyle pompacı çalışanı değilim. Burası komple benim. Evet. Bebeğim bu benzin istasyonu babamdı. <laughs> Neyse. Elbet burası bir gün büyüyecek. Sen o zaman gel. Ama işte o günde ben sana bakmayacağım. Neyse ben niye durduk yere kız adına yürüdüm ya? Gel bakalım. Tamam yüzde yetmiş. Bu ne lan? Kuçu kuçu. Gel bakayım seni bir seveyim. Oy kuçu kuçu. Oy kuçu kuçu. Sen benim köpeğim mi olacaksın lan yoksa?
Ablacım geldim, hayvan sevginiz de mi yok hiç ya? Ha tamam, daha dolmamış zaten. Tamam, pompayı araçtan alayım. Buraya takayım. Yok artık yani her gerçekten para ödemek için oraya mı gidiyorlar? Abla ben hızlandıramıyoruz mu şöyle vurarak itekleyemiyoruz mu? Aa bu birazcık can sıkıcıymış bu arada. Neyse bunlar ilerledikçe, oyun ilerledikçe hızlanır büyük ihtimal. Efendim buyurun. Şunun düğmesi falan yok mu ya, açamıyoruz mu? Efendim hoş geldiniz. Benzin istasyonu benim demiştim. Alayım ödeme. Çok teşekkürler. Çok teşekkür. Sen niye yüzün düş? Onun niye yüzü düş? Benzin pompası sipariş et diyor. Edelim. Yeni bir tane daha mı? Edelim. Ekle. Sipariş et. Güzel. Bir tane daha edelim ya. Bu ne böyle sürekli bir tane müşteriyle olmaz çünkü. Ablacığım birazcık hızlı ol, yeni müşteri gelsin hadi be. Nerede o? Koşarak geliyor mu bakayım aralarda? Vallahi geliyor, bakın şurada. Bak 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 geliyor. Allah seni ta oradan koşarak geliyor ya la. La bir araban motorun falan, kurye motorun falan yok mu oğlum senin ya? İki saatte getiriyor ya. Gel gel koy buraya gel. Yeni müşteri de gelmiyor mu ya? Yeni müşteri gelse. Şş, bir araba falan al da bak. Kafama fırlat kafama. Bir yeni araba falan al da gel bak burada sana yakıt doldurayım ya. Tamam. Klozet sipariş et. Bir de biz para kazanmadan aracımı yıkayacak yer bulamadım mı? Kardeşim arabanı dolduracak hortum bulduğuna dua et. Şu benzin istasyonunun durumuna bir bak. Allah'ım ya Rabbim, neyse klozet söyleyeyim de sıçacak yeriniz olsun. Nereye sıçacaklar ya? Demeyelim en azından. Sıçacakları yer belli olsun. Oğlum üzerime sıkıp bahşiş vermezseniz kendimi yakarım dey demeyeyim mi ya? E müşteri yok hiç. Teslimat görevlisi sipariş teslim etmesini bekleyin. Bekleyelim kardeşim. Adamın koşmasını bekleyelim anasını. Hiç müşteri niye gelmiyor müşteri? Vallahi müşteri yok ya. Aa bunlar ne? Aa bak, yıkama istasyonu. Bunları açmak lazım. Onların hepsi açılınca güzel olacak. Koy abicim şuraya şu. Koy abicim. Really? Aynen really. Götürelim hemen bunu tuvaletimize yerleştirelim. Tuvalet de tuvalet ha. Yemin ediyorum. Neyse neyse. Geceleri az müşteri gelir. Otobüs durağında kullanarak evet. Şu an, şu an gece mi? La şu an gece değil ki. Neyse. Eğitim görevi değil mi anasını? Gideceğiz mecbur. Mecbur gideceğiz. Oyun git diyorsa gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu eğitimler bitsin kafamıza göre takılırız. Bak gece oldu la. Bu nasıl oldu la? Gidene kadar gece oldu. Vay anasını ya. Neyse neyse. Hemen girelim. Bebeğim ne haber? Gel uyuyalım. Sen orada mı dikileceksin ha? Ben burada uyuyorum bak. Kim arıyor ya? Efendim? Ha yo. Aha. Ha yo. Ha. Evet evet. Ha yo. Yok yanlış numaraymış. E şu an uyuyamazsın. Otobüs durağına git, kullanarak istasyona git. Bebeğim. İyi bebeğim, sen nasılsın? İşte hediyen. Hediyem yok. Görüşürüz. Kızım param yok param. Gideyim de para yapayım. Sana öyle hediye alırım. Şu an param yok. Acaba çocuk yapma falan var mı? Varsa güzeldir olur. Evet neredeyiz acaba? Evet istasyonumuza geldik. Şimdi ne diyor? Raf siparişi. Ne yapacağız raf sipariş edip? Bizim paramız yok. Bunun farkındayız inşallah. Ha bir de tek tek raf siparişini bekle ve al diyor. Bak şimdi ondan sonra da gelip kesin saçma sapan bir şey sipariş edecek ha. Bu hışırtı sesi ne sürekli gelen? Bu nasıl ambiyans sesi abi? Yağmur yağmıyor, bir şey yağmıyor. Sanki yağmur yağıyormuş gibi hışırtı ses geliyor ya. Yağmur mu yağıyor? Yo yağmıyor. Ambiyans sesini kıs ya. Hışırtı geliyor anca. Bunu açamıyoruz değil mi? Böyle istasyonu aç falan diye. Ya abicim niye müşteri gelmiyor? Ben onu anlamıyorum. Bu görev yaparken sürekli yani bekletmesi, müşteri gelmemesi saçmaymış ya biraz.
Koy kardeşim koy. Sen şunu koymadan müşteri gelmiyor, koy. He really he. He he really he he he. He really tamam he. Tamam buraya koyalım. Kola sipariş et. Bak tek tek yaptırıyor ya. Abicim tek neden yaptırıyorsun acaba? on tane kola sipariş et hadi. Kola siparişini bekle. Aynen müşteri gelmesin ama o arada. Bir müşteri gelsin abicim ya. Yine mi biz bunu bekleyeceğiz? Neyse. Koladır odur budur her şeyden deli gibi para yapacağız ihtimal arkadaşlar. Şu ilk eğitimi sürecini bir bitirsek. Yavaş yavaş koşuyor. Uyuz gibi. Allah'ım yarabbim. Allah aşkına kurguda şunu hızlandıralım. Oh be, bir rahatlama gelmedi mi ama? Vallahi bir rahatlama geldi ya. Ver bakayım kola. Aa, kola Turkan tasarımından almışlar lan sanki. Eklemek için E'ye bas diyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor la? La ne oluyor? La o ses neydi? Amcam mı? Sonunda işletmeni başarıyla aştın demek. Seninle gurur duyuyoruz. Unutma etrafta yapabilecek çok şey var. İstasyonu geliştirmeyi düşün. Marketini büyüt. Pompalamayı yükselt. Tuvaletini yenile. İşe yeni çalışanlar al. Böyle gelişmeler daha fazla farklı bir istasyon. Tamam abicim. Tamam dayıcım. Tamam amca. Sağ ol. O ses nereden geldi ya? E müşteri gelmiyor ki abicim. Böyle istasyon, istasyon açık tamam. Neden müşteri gelmiyor? Tank zaten dolu diyor. Kapattım açtım çalışanlar. Ee, tamam tamam. İstasyon geliştirmeleri çalıştı. Daha şu an bunları yapamayız. Tamam bunların hepsini zamanla geliştireceğiz. Ama neden müşteri gelmiyor acaba ya? Keşke müşteri gelse. Kirliliği mi halledeceğiz acaba? Halledelim. Nasıl halledeceğiz? Bu ne? Oda kokusu mu? İçeriği mi? Ha tamam. Belki şey olur. Ha, envanterdeyim. Tamam. Bu ne? Tamam bu da envanterde kalsın. Bu ne? Şu temizleyebiliyoruz mu şuraları? Ha temizleyebiliyoruz. O kim lan? Lan? O biraz önce polis sesi bundan mı geliyor? Lan o nasıl bir yanda var oldu? Yasa dışı bir şey bulunamadı diyor. Yasa dışı ne olacak abi bizde Allah'ını seversen ya. Allah Allah. Ayıp ediyorsun vallahi ha. Ha şu etrafı bir temizleyelim arkadaşlar. Müşteri zaten gelmiyor. Yani müşterimiz yok. Neden gelmediğine dair ufak bir fikrim yok. Tamam. Ee, bakıyorum şöyle pis bir yerler var mı diye. Bak ayak izi var. Ama ben her yere nasıl yetişeyim lan? Kocaman alan ha. Neyse şu temizliğimizi bir yapalım. Tuvalet pompası al baba. Kesin bu tıkanıyordur bu. Kesin yani. Paspasla silebiliyoruz mu? Sıcak. Tamam. Şöyle temizlenecek her yeri bir temizleyelim. Belki. Aha müşteri gelmiş lan. Koş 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 koş. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen pompalıyorum. Aa, pardon yanlış anlamayın. Doldurmak için E'ye bas. Tamam. Ben o arada efendim şöyle arabanızı da yıkayabiliyor muyum acaba ya? Arabayı silebilseydim her vallahi silerdim abicim de. Tuvalet pompası, sopa. Yok ya. Vallahi olmuyor. Tamam. Oo bir tane daha geldi. İşler açıldı, işler açıldı. Efendim hoş geldiniz. Dönün oradan. Dönün oradan. Yarım saatte dönüyorsunuz. Hay sizin ehliyet kim verdiyse size. Merak etmeyin efendim, doluyor doluyor şimdi arabanız. Bakıyorum yüzde altmış üçte hemen doluyor. Temizle şuraları.
Ulan ayak izlerine bak Allah'ım ya. E daha nerede kir var ben görmüyorum ki ama ya. O ne lan? Aa kedi ne haber lan? Gel seveyim seni. Oy mau. Ben de senin mau. Efendim hemen geliyorum. Bakın buraya yağ mı dökmüşsünüz? Ne yapmışsınız? Bu yoktu biraz önce sanki ya. O nereye gidiyor ya? Aldım. Efendim hemen hemen hemen. Hemen aracınızı dolduralım. Bu dola kalsın, ben hemen gideyim hanımefendiden parayı alayım. Pis olan bir yerler. Giderken de bir yandan bir yerleri temizleyelim ki şu kirlilik düzeyi bir yeşile gelsin tamamen. Günaydın, günaydın. Hemen geldim efendim. Kola mı alıyorsunuz? Tabii ki alabilirsiniz. Ee, tamamdır. Bir ürün, bir de bu var. Aa, dırıt. Aa, iyiyim. Buyurun efendim, alabilirsiniz.
Okay.
Tamam. Teşekkürler. Hadi kaybol. Hadi kaybol. Tamam. İçin E'ye bas. Güzel. Güzel. Bir e-posta aldın. Bakalım. Zonama ekstra. Zonama ekstra döneme süren doldu. Artık kargolara ücret ödeyeceksin ve daha fazla bekleyeceksin. Zaten çok hızlıydı ya sanki. Çok az ürün var. Mustafa. Bu nasıl Mustafa lan? Kadın bu. Böyle Mustafa mı olur ya? Allah Allah. Çok az ürün varmış. E kola aldın işte, daha ne istiyorsun? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne bu? Kafana vurayım mı bunu? Arkadaşlar izleyin. Hadi. Ah lan, yetişmedi. Şunu al. Geldim efendim, geldim efendim. Hemen geldim, hemen geldim. Hiç merak etme. Bakın kola var burada içerseniz. Bakın kola. Geri mi dönüyor? Allah Allah. Al şu kolanı. Tipe bak.
Okay.
Hadi ablacığım, hadi ablacığım. Şimdi bu kim lan? Tuvalete mi gidiyor? Dışarıdan gelmiş tuvalete gidiyor bak. Para alalım ya onun için. İçecekler soğuk değil. Lan siz ne kadar çok şey istiyorsunuz. Şu benzin istasyonun bir haline bakın ya. Allah'ım ben de isterdim şey olsun ama nasıl olsun hemen ya. Aha. Arkadaşlar bir tane deneriz. Hadi lan. Ağzına. Hadi bir tane daha. Hadi lütfen. Ya abicim pahalı bir şey gelsin. Hadi çok pahalı bir şey gelsin. Bak zararımızı çıkarmamız lazım hadi. Ya Allah'ım zarardayız ya. Zarardayız ya. Başka bu ne? Bu ne? Katılalım bir. Ha kaçta patlatacağımı seç. Ha yo şu an la ben koyduğum gibi patladı galiba. La ne oluyor la? Ben anlamadım. Aha biri mi var? Merhabalar efendim, merhabalar. Buyurun alınız. Teşekkürler.
Thank you.
Tabi tabi ne demek ne demek ne demek. Kaybol. Allah'ım çöpleri nereye atıyorlar ya? Hadi bakayım rekor mu geliyor? Ah be. İzleyin şimdi. Hadi. Eh olmadı. Ara Aa müşteriler varmış, müşteriler varmış. Geldim efendim, geldim efendim, geldim efendim. Hemen geldim. Arabanıza takayım ben. Allah takamadım. Geldim bunu da al. Hop tamam. Abicim abi bunlar her yere çöp atarsa vallahi kafayı yerim ha. Hadi bakayım attım mı? Yeah. Güzel. Tamam şimdi.
<clears throat> Bu nasıl bir tuvalet? Allah'ım yapma ya. Aha kredi var lan. on bin kredi. Başvur abi. Başvuru tamamlan, size bir mail gelecek. Tam on bin dolarlık krediye başvurdum arkadaşlar. O parayı harcamamız lazım. Bizim şu müşterileri büyütmemiz lazım. Aynen bize kredi lazım ya. Şart yani. Böyle olmaz. Nereye kadar ya? Bu nereye gidiyor? Çöp mü atacak? Yo Allah'ım yürüyüşe bak. Allah. Neyse şu çıkar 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 pompayı. Şunu da çıkar. Bir posta aldık ha. Bakacağım postaya. Başvurunuz reddedildi. Gelir seviyeniz ve durumunu artırarak takip. Ula oyunda bile krediyi reddediyorlar la. Vay anasını lan. Ula rezillik lan. Alabileceğimi düşünmüştüm bir an.
Hello, brother.
Merhaba. Hello brother. Hello. Hello.
Thank you, darling.
Kaybol. Ha merhabalar. Hemen size de şöyle.
Thank you, darling.
Rica ederim, rica ederim. Yine bekleriz her zaman, her zaman. Bir daha bizde niye lütfen hadi ya. Abi şans bize bir gülsün hadi ama lütfen ya. Hadi şöyle bir bin dolarlık falan bir şey çıkaralım hadi ya. Ay ağzına tüküreyim yemin ediyorum ya. Aç şunu aç lan. Hadi lütfen. Ya bir ağzına tüküreyim. Polis neredesin abicim? Bak çöp dolu burası zaten. Hadi denk geldi mi? Oy ucundan döndü lan. Hadi lan. Yok. Vallahi yine yakından geçti. Sen nereden çıktın? Gel kola mı alacaksın? Al hadi. Al hadi al hadi al.
Okay.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Polis koşarak geliyor herhalde. Geliyor mu ne abi? Bakayım. Yo gelmiyor. Allah Allah. Neyse müşteri geldi. Ben o arada ya sen bu bir git ya. Bu marketin nesi var? Kelimenin tek anlamıyla yıkılmış. Kardeşim biz de biliyoruz. Ama yeni yani yeni. Abicim hemen dolduralım. Ama lütfen bak şuradan şu parayı çıkarmamız lazım. Hadi ama ya. Gel şu kırmızıya. Abicim lütfen bak çok zarardayız. Abicim geç kırmızıya geç, ne var ya? Arkadaşlar fena zarar ettik vallahi billahi. Geç sarıya. Abicim çok zarar et çok. Ver şunu. Ver pahalı bir şey. Ver bin dolarlık bir şey. Hay senin ağzına. Vallahi bitirdi bizi ya. Yere atma onu ha. Yere atma onu. Görüyorum. Uyarla. Yere attı şerefsiz. Patlayacağız göreceksin ya. Attım mı hadi. Aa vallahi attım. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hemen pompalayayım. Eh, tamam sigara içmeyin ha. Aa, tamam o direkt geliyor zaten. Sen niye sigara içiyorsun lan? Ha? Sigara içiyorsun. Ama lütfen ya. Hadi be kardeşim. Lütfen be. Abicim şans oranını kaç yaptınız anasını satayım ya. Hadi lütfen. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Bütün paramı harcadım resmen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi hiç vermedi ya.
Thank you. See you later.
Ya o tavşan, o fare ne ya? Oğlum kapı kovalayamıyoruz. Aracımı yıkayacak yer bulamadım. Ya kardeşim sen ne nefes alacak yer bulduğuna dua et. Gözünü seveyim. Şu banka nerede? Kredi. Hmm, günlük ödeme yüz altmış. Bebeksi bank. Hadi bari şu şey yapalım. Bebeksi bank hadi bak. Bebeksi bir bankasın. Kabul et. Yapalım şu işi hadi. Ver o parayı bana.
Okay.
Vallahi battım bak. Çok zor durumdayım. Hadi lan şuna. Hadi lan. Hadi. Duramıyorum.
Yorumlar içecek soğuk değildi. Allah'ım ya Rabbim ya. Neymiş? İçecekler soğuk değilmiş. Allah Allah. Pozisyonu sıfırla, trafik sıfırla. Tamam şu an bir şey sıfırlama. Al paspası bir etrafı. Hadi. Hadi olumlu hadi. Abicim şu birinciye bari başvuralım ya. Hadi o birinci belki kabul eder en azından ya. Abicim aldım pompayı aldım. Hadi devam et tamam. Sana takayım. Tamam. Pompalamasyon. O benim misyon. Şöyle kirleri temizleyelim o arada. Yok arkadaşlar bu böyle gitmez. Bu ne, ben her yerin böyle temizliğine nasıl yetişeceğim ya? O kim lan? Müşteri geldi. Hello canım. Haber la kedi. Kediyi temiz. Ben onu yakalayamıyormuşum lan. Ana! Vallahi yakaladım lan. Efendim bir tane kola için beni oradan buraya getirttiniz. Vallahi helal olsun.
Okay.
Vallahi helal olsun. Aha! Galiba kabul olmuş posta. Başvurunuz onaylandı. Oh iyi bari. Bin dolarımız oldu arkadaşlar. Çok şükür ya. Bu markette kesin böcekler vardır. Böcek bir tane bile böcek yok. Sadece şey var. Ee, fare var. O kadar da olsun yani. O kadar olur ya, ne olacak? Bu dolmuş mu? Evet vallahi dolmuş. Tamam bunu buna tak. Efendim hoş geldiniz. Buyurun şöyle yanaşın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle arabanıza takayım. Oo taktım. Merhaba. Ne kadar da sağ olun beni tak. Sigara içeceksen her içemezsin. Sakın. Ha aferin. Aa bak müşteri var orada. Allah'ım yetişemiyorum kardeşim. Ben hangi birine yetişeyim ya? Geldim geldim abicim geldim. Tamam. Teşekkürler efendim.
Okay.
Okey. Aynen okey. Şimdi benzinimiz galiba az kalmış. Arkadaş herkes sıfır yıldız veriyor ya. Rezillik yemin ederim. İstasyon sipariş ver. Tamam ver yeni sipariş. Çalışanlar, fiyatlar. Yakıt fiyatını bir arttır ya. Arttır ya. Yiyeceği içeceği de arttır ya. Arttır ya aynen. Arttırdım babacım fiyatları. Bakalım ne olacak. Kesin fiyatlar pahalı falan diye şikayet edecekler. Edin babacım. Edin anasını satayım. Zaten her şeyden şikayet ediyorsun. Bari fiyattan edin sadece. Kardeş gel yanaş şöyle. Ben de şunları bir atayım. Bak buraya çöp yığdık ya. Çöpleri de temizlemek lazım. Tamam. Tamam güzel. Hemen gidelim şu yakıtımızı dolduralım. Şu yeni müşteri mi? Hemen. Teşekkürler. Yakıtımız doldu. Güzel. Şu yeni müşteri galiba ya. Ya yo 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 şeymiş. Kasada bekliyormuş. Allah kahretmesin. Şu kızı bekletiyoruz kaç saattir. Efendim merhabalar. Tülü olmaya hiç gerek yok. Çöpünüzü atmayın şuraya ya. Hadi attım mı lan? Oy az daha atıyordum. Hadi. Ya kötü olmadı. Kesin kötü yorum yaptı. Bakmayacağım bile. Kesin kötü yorum yaptı. Efendim hoş geldiniz. Tofaş mı bu? Aa ne kadar da güzel bir arabanız var. Tam sizi yansıtıyor. Aa, aa siz ikiz misiniz? Yere atmasan ölürsün değil mi? Ne oluyor lan?
Ulan ne oluyor? Geceleri pek müşteri gelmez. Tamam gece oldu. Tamam anladık. Bir e-posta aldım. Bakayım e-postama. Uyuşturucu satıcısı mı? Hey biraz para kazanmaya ne dersin? Geceleri ça- çarşıdayım. Gel ve beni bul. He. Ya yok şimdi bizi uğraştırma. Biz helalinden paramı. İyi şunu çekeyim o zaman. Galeriye bakayım. Ana vallahi vallahi fotoğraf. Ne yapıyorsun sen? Bırak onu, patlayacağız, uçacağız ha.
Oh yeah?
Aa takmıyor la. Bırak lan.
No.
Lan bırak lan. Lan bırak lan.
All right. Oh yeah?
Gel la. Gel la. Gel la. Gel la. Gel la. Gel la. Hadi gel. Hadi. Hadi. Paramı ver. Paramı ver. Parasını, paramı versin şu. Paramı versin. Çıkar şunu. Paramı ver. Yürü paramı ver. Paramı ver. Ha markete gidiyor. Aferin. Paramı ver. Paramı ver. Vallahi kötü olur ha. Lan buradan bile tutturamadık. Tutturamadık. Neyse. Gel buraya paramı ver. Çabuk gel buraya paramı ver. Duyuyorsun değil mi beni? Gel buraya paramı ver. Paramı ver. Gel buraya paramı ver. O arada bizim kazancımızı ne arttırabilir? Kazancımızı arttıracak istasyona, rafa gerek yok. Soğutucu, benzin istasyonu, şarj istasyonu. Oo, istasyonu kazancımızı arttırabilir. Batarya, rüzgar jeneratörü. Şu anda gerekmiyor gibi sanki ya. Eve de bir şey almak gerek yok. İyi, evi falan da dizebiliyoruz. Yani yapacak bayağı şey var. E ablacığım paranızı alayım.
Okay.
Teşekkürler. Yine bekleriz efendim. Yine beklemeyiz daha doğrusu. Polis geldi ben kaçıyorum. Polis geldi ben kaçıyorum. Polis geldi ben kaçıyorum. Hareket hızı, kamera kalitesi. E, güzel. Her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar zamanla. Tamam bir eve gidelim bir uyuyalım bakalım. Gece oldu zaten. Yarın şu bin dolarımızı harcayalım. Yarın o bin dolarımızı harcayalım. Harcamak lazım sonuçta. Yani parayı nereye götüreceğiz kardeşim? Kefenin cebi yok yani. Daha fazla para kazanmak için para harcamak lazım. Ne haber? Neyse yatalım uyuyalım. Evet yine telefonumuz çalıyor. Yorumlar evet hepsi sıfır yıldız veriyor. Gerçekten inanılmaz. Barış, Mete. Türksünüz bir de vallahi az. Neyse arkadaşlar bu bölümlük burada bitirelim. Ee, çerezlik yani bu bölümden başka bölüm gelmesin. Bunu yazın mutlaka yorumlara. Ee, ama devam etsin. Sonuna kadar devam etsin. Benzin istasyonu büyütelim falan derseniz de keyifli duruyor oyun. Böyle ilk başta yavaş ilerliyoruz ama gittikçe hızlanacak. Böyle gelişimimiz hızlanacaktır. Like'larda ve yorumlarda belli edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate.